Ekonomi diyelim, olmazsa olmaz. Siz de katılın lütfen 9'dan 12'ye etiketiyle birlikte. Ekonomistimiz uzaktan bağlanıyor. Nedendir bilmem çünkü stüdyoya gelecekti. Muhammet Bayram bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, yayınlar diliyorum Hande Hanım.
Niye gelmediniz buraya?
Bu seferlik böyle olsun diyelim. Çok uzak değilim aslında, Çerkezköy'deyim.
<laughs> Peki.
<laughs>
En yakın zamanda tekrar buraya bekleriz. Şimdi piyasa ajandasında bugün neler var? Yatırım görüşmeleri üzerine özellikle konuşmak isterim. Çünkü ciddi bir yoğun mesai harcadı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Birleşik Arap Emirlikleri'nde. Yabancı yatırımcı artık Türkiye'ye rahatlıkla güven endeksiyle birlikte gelir mi?
Mısır'la son dönemde kurulan ilişkiyle beraber 15 milyar dolarlık bir ticaret hacmine ulaşılması bekleniyor. 15 milyar dolar düzeyindeki ticaret hacminden ziyade Mısır üzerinden de bizim bir ticaretimiz var. Burada İskenderiye Limanı'na varan bir malları İskenderiye Limanı'ndan Mısır üzerinden Afrika boynuzuna gönderilmesi söz konusuydu. Ve bu ticaret de bu şekilde daha kolay olabiliyordu. Ama şu anda Mısır'la olan ilişkiler düzelttikten sonra tekrar devre alınacak mı? Bu tabii soru işareti. Hemen 15 milyar dolar burada ticaret hacmine ulaşabilecek miyiz? Onu da şu anda tam kestiremiyoruz. Ama önemli olan şu, devlet tahvillerine ve özel kesim tahvillerine çok ciddi bir şekilde talep var. Son yapılan devlet tahvili arzında 3 katlık bir talep oldu ve ciddi bir yabancı arzı var burada. Yabancı ilişkin bir giriş var. Ama tabii bu doğrudan yatırımın borsaya mı gireceği, devlet tahvillerine mi gireceği merak konusu. Şu an itibariyle %45'ler seviyesindeki politika faizi yabancının iştahını kabartıyor. Ama tabii girerken Türkiye'ye %45'le girip parasını bozdurup ne kadar geri elde edecek, daha sonra ne kadarlık bir tutarla çıkacak. Yani örnek vermek gerekirse 1 milyon eurosunu getiren bir kişi burada parasını TL'ye çevirecek, kazancını elde edecek. Daha sonrasında da bu kazançtan sonra tekrar 1 milyon euro almak istemiyor. 1 milyon eurodan daha fazla bir para alıp çıkmak istiyor. Bu sağlanabilecek mi? Ve bununla beraber de 2024 yılında tamirat ve tadilat yılı dedik, reform yılı dedik. Gereken hukuki altyapı oluşturulacak mı? Bunların hepsi bu sene içerisinde netleşecek. Ama görünen o ki tüm dünyada oluşacak bu sıcak para dalgası Türkiye'de gelecek. Çünkü Fed'in faiz indirimine gitmesiyle birlikte tüm dünyaya para akışı sağlanmış olacak. Bu da tabii altın fiyatlarında, Bitcoin fiyatlarında şu anda hemen hissedilmiş durumda. Tabii ülkemize doğrudan yabancı yatırımcı da girmiş olacak bu sene içerisinde.
Evet, yani ziyaret sonrasında karşılıklı yatırımların artması da bekleniyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Sisi ile görüşmesinde ekonomik ilişkilere de yer verdi değerli izleyiciler. Şimdi bununla birlikte tabii yatırımcı nelere dikkat etmeli? Biz hep yabancı yatırımcı diyoruz ama iç piyasada oldukça önemli. İç yatırımcı nelere dikkat etsin?
Öncelikle borsada 8 milyonu geçen bir yerli yatırımcı vardı. Bu nüfusun, toplam nüfusumuzun %10'a tekabül ediyor. Ve bunun da %30'u 25 yaş ve altı. Yani gençlerimiz aslında buna teveccüh ediyor. Ve bilgisayar ortamından kısa bir şekilde finansal piyasalara, araçlara ulaşım tabi burada etkin. Burada yabancı yatırımdan ziyade yerli yatırımcının finansal okuryazarlığının artırılması gerekiyor. Burada finansal okuryazarlığı artırmaktan kasıt ne? Aslında şirketlerin bir bilançosu, şirketin gelir ve gider dengesi, yatırımlarla beraber ne kadarlık bir getiri elde edeceği, izahnamenin okunması gibi basit teknik terimler aslında. Ve bununla beraber Sayın Mehmet Şimşek'in bir açıklaması oldu. Ya ev hanımlarının da aynı şekilde bir finansal okuryazarlık eğitim vereceğiz dedi. Aslında bu nedeni şu. Yani yüksek getiri vaat eden araçlardan ziyade daha uzun vade araçlara yönelilmesi. Yani borsaya giriş yapılıyor. %30 25 yaş ve altı. Burada bu yatırımcı kısa sürede hızlı bir şekilde bir getiri elde etmek istiyor. Hem borsada hem de kripto para piyasasında, yani Bitcoin piyasasında. Burada yatırımcı işte borsadaki endeks 7.000 lira geriledi. Şu an 9.200 lira kadar bir rekor kırdı ve daha da fazla artmasını bekliyoruz. Seçimden sonra endeksin en az 12.000'ler seviyesinde olmasını bekliyoruz. 12.000'ler seviyesinde endeks olursa bütün borsa hisselerine tabii olumlu yönde yansıyacaktır. Ama burada yatırımcılar özellikle kısa vadeli yatırım olarak girmemeliler borsaya.
Evet.
Burada uzun vadeli olarak düşünmeliler. Eğer bir kısa sürede bir düşüş varsa bunu kar realizasyonu olarak düşünmeleri gerekiyor. Ya da piyasanın kendi düzenlemesi gerektiğini düşünmeleri gerekiyor. Burada yavaş hareket ederek sakin ve soğukkanlı olarak hareket etmesi lazım ki burada zarar elde etmesinler. Eğer hızlı bir şekilde endeks düşerse, kağıtları düşerse borsadaki biraz bir süre bekleyip rahat bir nefes alıp daha sonra tekrar değerlendirmeleri gerekiyor. Çünkü burada herhangi bir teknik analiz yapmadan maalesef yatırımcılarımız borsada bir işlem yapıyor, işlem görüyor. Yani hangi kağıdın neden dolayı artacağını bilmeden sadece duyum üzerine ya da bir işte burada toplu olarak hareket edilen sosyal medya hesapları üzerinden buradaki duyumlar üzerine hareket ediyor. O yüzden yatırımcımız, özellikle yerli yatırımcımız dikkat etmeli borsa üzerinde. Ama daha çok temettü dağıtan, karı daha yüksek açıklayan, düzenli bir şekilde kar payı dağıtan şirketlere yönelilmeli. Şu anda endeks bankacılık sektörü ve teknoloji şirketlerine daha yüksek bir gelir vaat ediyor. O yüzden buna dikkat etmeliler. Borsa bayağı alanı bu şekilde ama kripto tarafı da burada ciddi bir yükseliş sahne oldu. 51 bin dolar seviyesine geldi. Yani kripto varlıklara da dikkat edilmesi gerekiyor. Neden? Çünkü borsa gibi de değil. Borsa en azından regülasyona tabi. Düşüş ve yükselişleri tahmin edebiliyoruz belli bazı verilere göre. Çünkü bir enflasyon verisi açıklandı. Amerika'da %0,3'lük bir aylık artış oldu. Beklentilerin üzerindeydi. Borsa bir miktar geri çekilmek bekliyorduk. Bu oldu. Ama altında tam tersi bir şekilde burada yansıma oldu. Kripto varlıklarda tam buna ilişkin bir korelasyon bağlantısı olmadan 51 bin dolar seviyesine yükseldi.
Evet.
Yani kripto varlığın neden arttığını şu anda kestiremiyoruz.
Yatırımcımız da kripto varlıklara yatırırken dikkatli olmalı. Burada çok yüksek kar getirisi olmadan ya da borçlanma aracına girmeden, yani bir bankadan kredi çekip de Forex'e giriş şeklinde değil de daha az bir tutarla kripto varlıklara yönelmesini tavsiye ediyoruz.
Evet. Şimdi bir de bizim sıcak para sorunumuz vardı ya, bu sıcak para sorunu devam ediyor mu ya da nasıl çözülecek?
Tabii şu anda faizler reel faiz kısmına geçti. Yani politika faizi %45'ler seviyesinde. Artık yabancı yatırımcı %45'lik faizi burada olumlu görüyor ve artık daha fazla bir beklenti içerisinde değiller. Burada sıcak para girişi kısa dönem olarak girdi. Ama biz Mısır olan ticarette de aynı şekilde, Bayil olan ticarette de aynı şekilde nitelikli yatırımlara yönelmesini bekliyoruz bunun. Yani bu doğrudan sıcak para gelmeli, ülkemize yatırım yapmalı, üretim istihdam sağlamalı ve öyle çıkmalı. Ama burada sıcak para bizim anladığımız borsaya giren, tahvillere giren ve diğer TL enstrümanlara giren bir sıcak parayı algılıyoruz. Sıcak para girişiyle beraber bizde olumlu etkileri şu olacak. Döviz kurunun etkisi olur. Yine aynı şekilde faizlerin düşmesine neden olur. Onun haricinde bize bir etkisi olmaz. Çünkü burada ne kadar fazla faiz olursa bizim zenginliğimizden çalarak gidecekler.
Evet.
O yüzden sıcak para girişi zamanla şu an yeterli değil ama sene içerisinde girmesini çok ciddi bir şekilde giriş yapmasını bekliyoruz.
Peki olmazsa olmaz emekliler, emeklinin ikramiyesi hesabı nasıl olacak? Formüller hangi yönde? Emeklilere ne kadar verilecek?
Şu anda 2000 liralık bir bayram ikramiyesi söz konusu. Burada Nisan ayında Ramazan bayramı var. Burada Ramazan bayramına kadar en az bir 5000'lik bir beklenti var. Çünkü bir önceki tek seferlik yapılan ikramiyede 5000 liralık bir ödeme yapılmıştı emeklerimize. Tüm emeklerimize yapılmıştı. Çalışan çalışmayan ayrım yapılmaksızın. Burada yine 5000 lira seviyesine çıkmasını bekliyoruz. Ama bunun ikramiyeden ziyade bunun bir sağlam bir zemine oturtması gerekiyor. Yani emeklerimiz bize ne kadar bizim emekli ikramiye yatacağını düşünmeden daha önceden belli olması gerekiyor ve kök maaşın en düşük emekli maaşı sabitlenmesi gerekiyor. Eğer kök maaş en düşük emekli maaşı sabitlenirse bayram ikramiyeleri çok az konuşulu olur. Ama şu anda bayram ikramiyesinde 5000 lira seviyesi konuşuluyor. Bununla beraber de emeklilerimiz hem Ramazan bayramında hem Kurban bayramında almış olacak.
Evet. Şimdi bazı formüller var. Bu formüller 3'tü 4'e çıkmış şimdi. <laughs> Dördüncü formülle bakalım neymiş? Emekli maaşlarındaki ben birinci formül geldi. Masadaki 4 formül. Der ki birinci formülde 2000 TL olan bayram ikramiyesinin yüzde artışla 3000 TL olması. İkinci formül 2000 TL olan bayram ikramiyesinin %100 artışla oranla birlikte 4000 TL. Üçüncü formül geliyor hemen. Üçüncü formül Hadi gelsin. 2000 TL olan bayram ikramiyesinin %150 artış oranıyla 5000 TL olmasıdır. Buradaki gerekçe ise Cumhuriyetimizin 100 yılına istinaden bir kereliğine emeklilerimize 5000 TL verilmesidir. Ve dördüncü formül emekli maaşlarındaki gibi ikramiyelerinde enflasyon veya alt sınır aylığına sabitlenmesidir. Dörtten bire doğru gidelim. Büyükten küçüğe olsun hadi. Ne demek bu dördüncü formül?
Dördüncü formül işte benim anlatmaya çalıştığım sağlam bir zemin oturtulması aslında. Yani 2000 liralık bir artışın enflasyon oranıyla mı yoksa milli gelir oranla mı ne kadar artacağını emeklilerimiz bilmesi gerekiyor. O yüzden dördüncü formülle birlikte ben üçüncü formül daha burada olabileceğini düşünüyorum. Çünkü son dönemde Cumhuriyet'in 100. yılına ilişkin de bir 5 bin liralık bir ikramiye yapılmıştı. Şu anda 5 bin liraya tamamlanması daha burada olanaklı. Çünkü Ramazan bayramında olsun, Kurban bayramında olsun bir küçükbaş hayvanı alabiliyordu emeklilerimiz ve buna ilişkin de bir harcaması olabiliyordu. Aslında endeks tam bununla beraber olmasa bile en son yapılan 5 bin liralık ödeme burada bir endeks diyebiliriz. Ben ikinci ve birinci formülde çok olanaklı bulmuyorum.
Peki.
Yani en düşük bir artış olacaksa 5 bin liralık bir ikramiye olur diye düşünüyorum.
Peki. Ve bununla birlikte aslında konut konuşalım biraz. Konutlar ne olacak? Nasıl ilerleyecek? Konut fiyatları nasıl seyrediyor? Şimdi Merkez Bankası Başkanı ilk kameraların karşısına çıktığında aslında bir düşüşün olduğunu, kiraların da önümüzdeki dönemde buna doğru, yani azalacağına doğru bir bize nüans vermişti. Sonrasında ise Mehmet Şimşek'ten de kira sorununa çözüm denildi. Hem ev sahipleri için hem de kiracılar için nasıl bir çözüm bekleniyor?
Şu anda konut fiyatlarının düşüşü Merkez Bankası'nın almış olduğu önlemlerden kaynaklı. Şu anda 10 milyon TL ve üzerindeki bir ev için kredi çekemiyorsunuz. Ve büyük şehirler neredeyse 10 milyon TL ortalamanın üzerindeki evler üzerinde kaldı. Yani 10 milyon TL'nin altında çok fazla ev kalmadı.
Evet.
Anadolu şehirlerine var ama büyük şehirlerde burada pek mümkün değil. 10 milyon TL üzerindeki bir evin kredi olmaması, krediyle beraber satış yapılamaması ciddi bir şekilde burada satışları geriletti. Ve satış olmazsa da fiyatlar geriledi. Ama tabii burada nakden artışlar arttı, yabancı satışlar arttı. Sayın Mehmet Şimşek'in açıklamasında özellikle deprem bölgesinde yapılan konutlarla birlikte konut arzının artacağı yönünde. Ama büyük şehirlerde özellikle İstanbul'da Mehmet Murat Kurum açıklamasından sonrasında burada dönüşüm olacak. Ve dönüşümlerle beraber de 5 katlı evler artık 7 katlı, 8 katlı olabilecek. Tabii sağlam zeminlerde oluşursa. Bu da konut arzını artıracak.
Ama hani dikey mimari sevmiyorlardı.
Bu ama yani İstanbul'da ölçeğine bakacak olursak zaten ev yapılabilecek yerler sınırlı. Yani kuzeye doğru giderse İstanbul, evet bu mümkün. Ama şu anda nüfusun yoğun yaşadığı yerler İstanbul'un Avrupa yakası ve orada daha fazla kat izni verilerek bu yapılabilir. Yeter ki sağlam zemin olsun. Burada bununla beraber bir miktar gerilebilir. Ancak bu sorun nüfusun artışla beraber gelecek bir şey. Tabii 2023 yılındaki artış da çok kısıtlı kaldı. Burada yerli nüfusun artışı, doğum oranları çok düşmüş oldu. Ama dışarıdan çok ciddi bir göç var.
Dışarıdan göçle beraber burada hem kira fiyatları hem konut fiyatları uzun vadede artacaktır. Ama şu anda alınacak önlemler işte konut kira fiyatlarının artışlar, %25 kira fiyatı artışlar şeklinde olacaktır. Ama tabii bu ev sahiplerini ne kadar memnun edecek? Yani %25'lik artış ne kadar geçerli? %53'ler seviyesinde bir iş yeri kirası veriyorsanız, eğer iş yeri kiralıyorsanız %53'ler seviyesinde, ama bir eviniz varsa %25'e sınırlanmış bir durumda. Tabii arabulucular da burada görevini yapıyor ama tam yeterli bir şekilde bir fonksiyon işletemiyor. Ev sahibiyle kiracı arasında kavgalar devam ediyor. Ben tabii bunun bitişine ilişkin bir tarih verilmedi. Ama 2004 yılı itibariyle bunun sonlanacağını düşünüyorum ve piyasa kendi dengesini bulacaktır.
Evet. Peki son olarak altını sorayım. Gerçi her gün soruyorum ama her gün de soru geliyor. Altın ne olur, dolar ne olur, ne yapalım diye. Yatırım tavsiyesi vermeden genel görünüm nasıl?
Öncelikle döviz, dolar burada bir yatırım aracı değil. Bu tasarruf aracı ya da bir ödeme aracı. Yani eğer dövizde bir işleminiz varsa bu dövizi kullanmanız gerekiyor. Dövizden ziyade burada daha fazla altına, borsaya ve diğer enstrümana yönelebilir. Ama altın tüm dünyada 2024'te altın yılı olacak. Çünkü bunun asıl nedeni Fed'in faiz indirimine gitmesi. Fed faiz indirimine gitmesiyle birlikte altın fiyatları çok ciddi bir şekilde artacak ve jeopolitik risklerle devam ediyor. Yani Rusya'nın Ukrayna'ya işgali ve savaşı devam ediyor. Burada Filistin soykırımı devam ediyor. Bir kısıtlı olsa, tabii burada ateşkes anlaşmaları olsa bile bu jeopolitik risklerin olması durumunda altın fiyatları hep artacaktır. Ama 2024 yılında altının borsayla başa baş gideceğini düşünüyorum.
Pekala, çok teşekkür ediyorum. Muhammet Bayram, ekonomist bizlerle birlikteydi.
Ben teşekkür ederim.
Türkiye'nin ekonomi gündemini bizlerle paylaştı değerli izleyiciler.